Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slither oynayacağız. Şu an solucanımı çok fena büyüttüm arkadaşlar. Şu an kaçıncıyım bir bakıyorum hemen. yirmi dördüncüyüm arkadaşlar. Bakın, çok güzel bir oyun, indirmenizi tavsiye ederim. Online oynanabilecek bir şey. Ama bazenleri online oynayamıyorsunuz arkadaşlarınızla. Ben bir kere denemiştim, oynayamamıştım. O yüzden diyorum. Arkadaşlar şu an on yedinciyim. Bunda ölürsem ağlarım. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. O onu yesin, ben de onu yiyeceğim zaten. Ye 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 ye. Birazcık doyur kendini. Lan gel lan şuraya. Mal ya. Beni yenebileceğini mi sanıyorsun lan? Dangaf. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. on dördüncüyüm. Ad-, adım Adam Udi. Evet arkadaşlar. Bu oyunda adım Adam Udi. Adam Udi yazdım, bir baktım. Her şeyi toplayabiliyorum artık. Yani güzel şeyler alınıyormuş. Şapka aldım kendime ama takmak istemiyorum. Kod var orada, kodunuzu yazıyorsunuz. Orada şapka veriyor size. Ananı s- Ah be arkadaşlar, öldüm ya. Bakın. Şapkam burada değil. Orada bir tane kod gözükecek. Orada zaten şapkanızı alabilirsiniz. Bu sefer karakterimi böyle yapacağım. Böyle. Evet arkadaşlar. Bak, bakın arkadaşlar, Adam Udi benim adım. Gel buraya bebek. Gel. Mal. Gerizekalı.
Urlatastı. Ananın. Arkadaşlar ya. Öldüm yine. Arkadaşımla bu kanalı ikimiz kullanıyoruz arkadaşlar. İkimiz bir video çekiyoruz her gün. İki dakika bekle. Evet arkadaşlar, yılanımı büyüttüm geldim. yirmi yedinciyim. Belki de yirmi altıncı da olabilirim. Şu an bakmıyorum arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Neyse o, onu yesinler. O bana lazım değil. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şunları yemek istiyorum ve yedim bir tanesini. Şunu da yiyeceğim. Şöyle kafamıza değdirmek. yirmi ikinciyim arkadaşlar. J onuncu olan J C'ymiş. Ne biçim, ne biçim isimse. Evet arkadaşlar, az kalsın ölüyorduk. Şuradan bir tane yiyeceğim ben. Das, das, das. Ananı satayım ya. Öldüm arkadaşlar. Bakın size kodu göstereyim. Buraya işte kod yazıyorsunuz. Oradan size şapka falan çıkıyor. Yeni karakter aldım. Türkiye. Bu arada Öleceğiz. Öleceğiz. Kesin öleceğiz. Yok lan, ölmedik. Ananı. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, ilkten alıyoruz. otuz ikinci oldum şimdiden. Gel bakalım buraya. Bu sefer hiç kimse beni yemez artık. Aha, bu bana yeter. Gel bakalım sen buraya delikanlı. Evet, görüyorsunuz. Adam beni şu an döndürerek yemeye çalışıyor.